Merhabalar. Ben Hüseyin Kubilay. Bölgenizin ticari gayrimenkul uzmanı. Hüseyin Kubilay her yerde kiralıyor, satıyor. Bunu hep yapıyor. Yer Sakarya, Erenler, Kamışlı. Hemen yola yaklaşık 75 metre cephesi olan. Tomruktan yapılmış içinde binası. 2000'e yakın ceviz fidesi. Bu 2770 metrekare tarla vasıflı arsamızı satın almak için ilk işiniz Hüseyin Kubilay aramak olsun. 0532 774 43 96. Hüseyin Kubilay. Sizin ya da tanıdıklarınızın değerlendirmek istedikleri mülkleri var ise ilk işleri beni aramak olsun.